Ekranlarda da uydudan gelen görüntüleri izleyicilerimize sunuyorlar. Sayın Bakan, ne zamandan itibaren bu kadar net görüntüler gelmeye başladı? Şu anda bildiğimiz kadarıyla tüm dünyadan görüntüler geliyor ki şu anda mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Beşparmak Dağları'ndaki Kıbrıs bayrağını da görebiliyoruz.
Evet.
Ne zamandan itibaren bu görüntüler gelmeye başladı Sayın Bakan?
Şimdi Göktürk-2 uydusunu biz ayın 18'inde fırlattık. Aralığın 18'iydi. Zaten fırlattıktan hemen birkaç saat sonra sinyal almaya başladık. 2 gün sonra da bazı ham görüntüler alınmaya başladı. Yani bu yılın artık başlarından itibaren de, yani bir hafta 10 gün öncesinden itibaren de net görüntüler dünyanın her yerinden gelmeye başladı. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek.
Şu anda Bağdat görüntüsü geçti mesela. Şimdi Bağdat'tan Yeni Delhi'ye, Dubai'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve tabii ki Türkiye'den de görüntüler geliyor. Önce şunu söyleyeyim. Türkiye'den ilk görüntüler hangi bölgeden geldi ve ne aşırılıkla, ne sıklıkla acaba Türkiye'den görüntü alabiliyor Göktürk-2 uydusu?
Şimdi şöyle söyleyelim. Bundan önceki uydumuz Rasat uydusu sadece Türkiye üzerinden görüntü alma imkanına sahip olan bir gözlem uydusuydu. Göktürk-2 uydusu ise dünyanın her yerinden görüntü alma imkanına sahip olan bir uydu. Günde 4 defa da Türkiye üzerinden geçiyor. Yani bugün gazetenizde 2 defa geçtiği yazılmış ama o eksik bir bilgi.
Hı hı.
Günde 4 defa da Türkiye üzerinden geçiş yapıyor ve bu geçişler sırasında da Türkiye'nin her yerinden görüntü alma imkanına sahip olabiliyoruz. Yani günde 4 defa Türkiye üzerinden geçiş yaptığında uyduyla irtibat kurmak ve uyduyu yönlendirerek Türkiye'nin değişik yerlerinden görüntü almak imkanına sahibiz.
Peki görüntü netlikleri açısından mesela bir resimde durdurabilirsek arkadaşlar, Sayın Bakan'ı da hem de fotoğraf üzerinden de görüntü üzerinden de gidelim. Mesela bu görüntü, bunun netliği aslında daha da net görüntüler geliyor mu Sayın Bakan bu görüntünün dışında?
Tabii geliyor tabii. Yani şimdi o uydudan ne almak istediğinize bağlı olarak onunla irtibat kuranların hangi noktada nasıl bir görüntü almak istediklerine bağlı olarak değişen bir şey. Yani mesela bu uydunun çözünürlüğü nedir? 2,5 metredir. Yani yeryüzünde 2,5 metre boyutlarındaki bir cismi net olarak görüntülemek imkanına sahipsiniz. Yani uyduyla, uydunun bulunduğu mesafeyle ve teknik özellikleriyle bunu net olarak görüntüleme imkanına sahipsiniz.
Dolayısıyla bu Göktürk 2'nin
Ama daha uzaktan alırsınız. Dersiniz ki ben bu kadar lazım değil, başka bir şey istiyorum. Bu kadar lazım, başka bir şey istiyorum.
daha geniş görüntü istiyorum dediğinde ona göre uygulanabiliyor.
Tabii, tabii. Ona göre yönlendirebiliyorsunuz tabii.
Peki Şu konu çok tartışılmıştı. Terörle mücadelede Göktürk-2 uydusunun nasıl katkılar sağlayacaktır Türkiye'ye diye. Bu konuda neler söyleyebiliriz Sayın Bakan?
Onu tabii terörle mücadele unsurları olarak hava kuvvetlerimiz özellikle nasıl değerlendirecek, o tabii kendi bileceği bir iş. Yani Göktürk-2 uydusundan elde ettiği görüntülerden ne tür haritalar oluşturacak, ne tür noktalar tespit edecek ve o noktalara dönük ne tür harekat planları yapacak. Onları bizim burada bilme imkanımız yok. Bilsek de söyleme <laughs> imkanımız zaten olmaz. O tamamen silahlı kuvvetlerin, özellikle de hava kuvvetlerinin bileceği bir iştir. Zaten görüntülerden ağırlıklı olarak hava kuvvetlerimiz istifade edecektir. Yani bundan sonrasında hava kuvvetlerimizin kendi yer istasyonunda bu görüntülerin